Bu ne lan? Hadi bunu bil.
Domuz.
Aferin lan sana.
Yaman domuzu.
Çok iri bir yaban domuzu arkadaşlar.
<laughs> Yaman domuzu.
Yaman domuzu. <laughs> Değerli takipçilerim, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır planladığım bir videoyu gerçekleştirmek için son fırsatlarımdan birisi olduğunun farkına vardım. Ve bugün nasipse o videoyu çekeceğiz. Nereye gidiyoruz lan?
Kurtlara.
<laughs> Nasıl bağırıyor kurtları bir göstersene. <laughs> Oğlum Göktürk ve kızım Gökçe ile beraber fotokapan kontrolüne gideceğiz.
Mo,
Heyecanlı mısın?
Evet.
Korkuyor musun?
Hayır.
Kardeşim başka havalarda. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben ne zaman sırtıma çantayı takıp evden çıkmaya çalışsam Göktürk Efendi hemen baba diyor, kurtlara mı gidiyorsun diyor. Ben de diyorum kurtlara gidiyorum. Beni diyor ne zaman götüreceksin? İşte zamanı gelince. Sonra da benden ufak bir ricası oluyor. Mini minnacık bir kurt bulursan diyor, küçük yavru bir kurt bulursan mutlaka bana getir diyor. Bugün ben seni götürüyorum kurtlara. Videolarımızda zaman zaman sizlere çocuklarınıza doğa ve hayvan sevgisini aşılayın diye haddimiz olmayarak öğütte bulunuyoruz. Size öğütte bulunurken kendimiz yapmamamız tabi düşünülemez. Aslında biz birkaç kere bunu deneyimledik ama ilk defa video olarak sizlerin karşısına çıkartacağız. Bizim için çok güzel bir hatıra, çok güzel bir anı olacak. Bundan seneler sonra büyüdüğünüz zaman da bu videoyu izlersiniz Gökçe Sultan.
İzlerim.
Çantan mı var senin? Dön bakayım.
He.
Neyli bu çanta?
Spiderman'le.
<laughs> O zaman gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Korkmuyorsun değil mi?
Gidelim.
He.
Şimdi şöyle bir şey yaptık. Çocukları tehlikeye atamayız. O yüzden ormanın derinliklerine değil de yine yaban hayatının kalbinde ama iki köyü birbirine bağlayan bir yolun şöyle 30, 40 ya da 50 metre uzağına bir yere bundan tam 17 gün önce bir fotokapan yerleştirdim ben. Sırf bu iş için. Yani merkeze 3-4 kilometre uzaklıkta bir sürü ormanlık alan var. Oraya da koysak karaca, tilki vesaire görüntüleyebilirdik ama biz bunu istemiyoruz. Ne görüntüleyeceğiz lan? Kurt mu?
Kuzey.
En azından bir tane kurt ve birkaç yabani hayvanı çocuklarımla beraber görüntüleyip onlara bu işin zevkini aşılamayı istiyorum. Bakalım nasibimizde ne var? Şimdi hep beraber 30-35 kilometre uzağa yaban hayatının kalbine doğru bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Özellikle kurt görüntülemek istiyoruz bugün. Göktürk Usta'nın şansına o çok istiyor. Kurt gibi daha vahşi hayvanların ayak izlerini göstermek istiyorum çocuklara.
Evet, an itibariyle 1100 metredeyiz arkadaşlar. Vahşi hayvan ayak izlerini de görebiliyorum buradan. Şuradan bir yaklaşık 40-50 metre yürüdüğümüz zaman hedef noktamıza varacağız. Tabii kamera kapalıyken değişik sesler de çıkartıyorum ki yabani hayvanlar kaçışsın. Bize herhangi bir sıkıntı olmasın. Zaten çoğu gece karanlığında aktif oluyor. İnşallah bakalım yavrularımın kısmetine bir tane kurt en azından görüntülemeyi çok istiyoruz. Korkuyor musunuz?
Hayır.
He?
Hayır. Hayır. Hayır.
Korkmuyorsun değil mi lan?
Hı.
Aferin sana. Sen korkuyor musun kızım?
Korkmuyorum.
Hadi gidelim. Al, foto kapanı gördüm ben.
Biz yoldayız.
Hani foto kapan?
Biz daha yoldayız. <laughs> Bak bu tarafa ne yapmışlar ki?
Tamam, foto kapan işte o. Foto kapanımızdan ne çıkacak?
Bunu.
Heyecanla bekliyorum. Yani varsa bir şansımız gerçekten, özellikle Göktürk'ün kısmetine bir tane kurt çıksın. Çok isterim. Bak kızım, şu an oturduğunuz yer var ya, şuralar.
Evet.
Buralarda ne tür hayvanlar gezmiş birazdan hep birlikte göreceğiz. 58 tane görüntü var. Şimdi hep birlikte oturup bu görüntüleri inceleyeceğiz, tamam mı?
Hı hı.
Geniş açı kameramı aldım. Kamera biraz yakın olsun, sesimizi daha iyi duyun diye. Şimdi hep birlikte foto kapandan ne gibi görüntüler çıkacak inceleyelim. Ben çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız?
Evet. Evet.
Bakayım lan yüzüne. Hiç heyecanlı gibi bakmıyorsun. <laughs> Hadi başlıyoruz.
Yere.
Sansar var. Bu ne oğlum?
Tavşan.
Aferin lan sana.
<laughs> Evet.
Görüyor musun Gökçe tavşan?
Kulakları çok büyük.
Oo.
Bakayım. Bakayım.
Bu ne lan? Hadi bunu bil.
Domuz.
Aferin lan sana.
Yaman domuzu.
Çok iri bir yaban domuzu arkadaşlar.
<laughs> Yaman domuzu.
Yaman domuzu. <laughs> Yine tavşan.
Bu görüntülerde de bir sürü tavşan çıkıyor.
Yavru tavşanı açsana.
Yavru tavşan bulursak alalım mı?
Hı.
Yine her yerde olduğu gibi sansarımız var, tilkimiz var.
He, tilkimiz de var. Ne yapıyorsun tilki? Hı, tilki dedi.
Tavşan. Tavşan.
Tavşan. Tavşan mı?
Tavşan, tavşan. Bu ne oğlum?
Tavşan. Kurt da.
Kurt değil, tilki.
İlk başta gördüğümde ben de kurt sanmıştım.
Tilkiyi gördün mü Gökçe?
Evet.
Tilki. Ben bilemedim.
Tilkileri ben de...
Oo Gökçe bu ne?
Kurt!
<laughs> Bu ne oğlum?
Kurt.
Aferin lan.
Hey! Büyük kurt.
Şansımız yaver gitti.
Gece iri ama gerçekten heybetli güzel bir kurt görüntülemişiz. Çok da güzel görüntülemişiz. Senin şansına. <laughs> Gel sen de öp. Çok güzel. Birazdan sizler de izleyeceksiniz. Bir vatandaş var. Bak Gökçe. Foto kapanı inceliyor.
Kış geliyor, sobaları yakmak için yaprak toplamaya çıkıyor insanlar.
<laughs> Olabilir. Çoban köpekleri var.
Bakayım.
Tekrar geceye geçtik. Tekrar geceye geçtik. Ama vatandaş maalesef fotokapanın açısıyla oynamış gibi geliyor bana. O hiç iyi olmamış. Hı, bunlar ne oğlum?
Neydi?
Neydi?
Domuz.
Ne domuzu lan? M diye bağırıyorlar. Ne bunlar?
Ne?
Ah be amca. Keşke fotokapanın açısıyla oynamasaymışsın. Belki çok daha güzel görüntüler kaydedebilirmişiz ama canın sağ olsun, ne diyelim, merak etmiş, incelemiş, bakmış. En azından zarar vermemiş. Gördün mü kurdu?
Gördü.
Domuzu gördün mü?
Gördü.
Şimdi buna yeni bir yer arayıp bulacağız hep beraber kuzucuklarımla.
<laughs>
Tamam, fotokapan işte o. Gidin yanına hadi. Evet değerli dostlarım, güzel bir günün, anı ve hatıralarla dolu bir günün sonuna geldik. Sizlere de her zamanki gibi tavsiye ediyorum. Doğa ve hayvan sevgisini aşılayın çocuklarınıza. Ufak ufak tanınmaya başladığımız için sokakta bizi en çok tanıyanlar çocuklar. Bu beni gerçekten çok hoşnut ediyor. Doğa ve hayvan sevgisini aşıladığımız her bir çocuk geleceğe yaptığımız en güzel yatırım. Başka videolarda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. El sallayın. Hoşça kalın.